Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir indikatör paketi ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere zaman geçtikçe yeni indikatörler çıkartıyoruz veya var olan indikatörlerimize güncellemeler getiriyoruz. İşte şu an aktif olarak pump ve dump bulucu veya başka bir adıyla, başka bir deyişle yüzde bir bulucu, tepe ve dip bulucu, Super Indicator ve göreceli volatilite algoritması aktif satışta olan, canlıda olan, kullanıcılar tarafından aktif kullanılan, geri dönüt verilen indikatörler. Bir üyemizin bir geri dönütü sonucunda aslında güzel bir paket çıktı ortaya. Tepe ve dip bulucu indikatör ile göreceli volatilite algoritmasının birlikte kullanımı açıkçası benim de beklemediğim ve farkında olmadığım bir tutarlılık oranı ortaya çıkardı. İkisi de aslında tek başına Borsa İstanbul'da, Amerikan hisselerinde, Forex'te, kriptoda ikisi tek başına gerçekten çok güçlü indikatörler. Fakat ikisi beraber kullanıldığında bir paket halinde inanılmaz tutarlılık, inanılmaz güzel sonuç ortaya çıkartıyor. Bu videoda sizlere bunu göstereceğiz. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İndikatör paketiyle ilgileniyorsanız da buradaki veya ekranda görmüş olduğunuz Telegram kanalına gelip benimle birebir iletişime geçebilirsiniz. Direkt Ethereum'dan başlayalım. Kripto üzerine gideceğim bu videoda. Zaten yeni güncellemeler getirdikçe diğer marketlerde de yeni videolar atmış olurum. Şimdi şunu kapatalım. İndikatörlerimiz tepe dip bulucu ve göreceli volatilite algoritması, I C indikatör cenneti anlamına geliyor. Bu arada ikisinin de varsayılan ayarlarında kullanıyoruz. İkisi de tek başına aslında çok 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 kuvvetli indikatörler, fakat ayarlarının tabii ki belli başlı noktada değiştirilmesi gerekiyor. O yüzden tek başına incelediğinizde standart şartlardan daha az tutarlılık görebilirsiniz. Çünkü ayarları şu an varsayılan marketten markete, piyasadan piyasaya göre değişmesi gerekiyor ve bütün videolarda bunları anlatıyorum. Yani ayarların neye göre olması gerektiğini videolarımda anlatıyorum. Şimdi mantık çok basit. İkisinin de long ve al ya da ikisinin de short veya sat sinyali verdiği senaryoda işlem gerçekleştiriyoruz. Bütün mantık aslına bakarsanız bu değerli izleyenler. Şimdi Ethereum'da teker teker inceleyelim. Yine baktığınızda güzel sinyaller var aslına bakarsanız. Mesela burada bir al sinyali yüzde sekizlik kar bırakmış. Mesela burada sadece güçlü long yüzde on bir kar bırakmış Ethereum gibi piyasa değeri yüksek bir birimde.
Mesela burada bir al sinyalimiz var. yüzde dokuz bırakmış. Burada bir sat sinyalimiz var. yüzde üç bırakmış. Burayı stop alabilirsiniz veya buraya kar alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ya isterseniz burada stop verin, isterseniz burada kar verin ama burası kesinlikle iyi bir stop noktası değil. Ben olsam işlemi devam ettirirdim zaten. Bu arada tamamen e, spontane gidiyorum. Yani birimi daha önce incelemedim. Ethereum'u ilk defa şu an inceliyorum. Tabii ki incelediğim birimler var. Ama genellikle altcoin'lerdi bu. Mesela burada iki tane sinyal arasında dört veya beş mum fark var. Buraya baktığınızda kar bırakmış mı? Evet, kar bırakmış. yüzde onluk bir kar bırakmış Ethereum gibi bir birimde. Fakat ben yüzde on bakiye gireceksem atıyorum. İki sinyal arasındaki fark çok fazla olduğunda mum sayısı olarak yüzde beş, yüzde altı girmeyi tercih ediyorum. Burada aynı şekilde yüzde on yedilik bir düşüş trendinin sonu var. Hatta şuraya baz alırsak aynen yüzde on yedilik bir kar var. Aynı şekilde burada yüzde on ikilik bir kar var. Mesela buradan şu an tamamen varsayımsal birim seçeceğim. Tamamen dediğim gibi varsayımsal kafama göre seçeceğim. Mesela yine piyasa değeri yüksek bir birim seçelim. Durumun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Mesela burada güzel short sinyali var. Ama ikisi aynı anda sinyal vermediği için girmeyeceğiz. Burada yakınlarda bir sinyal yok bu birimde. Bir şurada var. yüzde beş kar bırakmış. Bir burada var. yüzde yedi. Gerçi kapanışa göre yüzde altı. Yine aslında bakın indikatörler tek başına çok güzel çalışıyor zaten. Bu çok net belli. Ama ikisi beraber olduğunda tutarlılık oranı çok ciddi oranda artıyor. Devam ediyorum. Tamamen böyle güzel işlem, güzel e, hareket yapan birimleri arıyorum açıkçası şu an. Hani trend belli eden, trendleri güçlü olan indikatörler, şey e, birimler arıyorum şu an. Mesela file bakalım. Şu an ekside. Mesela yine burada iki tane sinyal arasındaki fark, mum farkı dört veya beş. Girseydik kazanır mıydık? Evet, yüzde on dört kazanırdık ama yine de bu işleme girerken biraz daha düşük bakiye girmemiz gerekiyor. Bakıyorum. Bu arada şu tarz mumlar beni çok korkutuyor. İndikatör açısından değil, direkt e, kendi teknik analiz açısından. Mesela burada bir sinyal var. yüzde yirmilik bir hareket. Tamamen şu an varsayımsal fareme göre durdu. Mesela C T S I geldi.
O çok güzel olmuş. Mesela burada yüzde yirmi kar bırakmış. Burada yüzde yirmi altı kar bırakmış. Bir de hani stop ettiren bir işlem bulsam güzel olacak aslında. Ama bulamıyoruz. <laughs> Ya burada zaten bayağıdır sinyal verilmemiş C T S biriminde. Son bir tane daha rastgele bir birim seçiyorum. Niye girmiyor bu? Mine'ye bakalım. Mine'ye bakalım. Mesela burada yine bir al sinyalimiz var. yüzde on altılık bir kar. Maalesef hatalı sinyal bulamıyoruz arkadaşlar. İkisiyle beraber. yüzde on üç. Bu arada repaint yok. Onu da göstereyim. Long hazır sinyali geliyor. Mum kapandığında ikisi de sinyal veriyor. Herhangi bir şekilde repaint yok. Durum ortada. Çok da detaylı bir video yapmaya gerek yok. Bütün marketlerde, bütün durumlarda gerçekten tepe ve dip bulma konusunda çok başarılı bir paket. Ve şu an bu paketi yeni bulduğumuz için çok mutluyum açıkçası. Yani üyelerimizin geri dönütü sonucunda iki indikatörü de ayrı ayrı satın alan bir indikatörüm. Hocam ikisi birleştiği zaman çok büyük bir güç çıkıyor ortaya dedi. Ve ben de açıkçası bunun e, tanıtımını yapmak istedim sizlerle. İlgileniyorsanız dediğim gibi ekrandaki açıklama kısmındaki ya da buradaki Telegram kanalına gelip benimle birebir iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz, bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, görüşmek üzere.